AK Parti İl Başkanı biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Kerem Hacısökü istifa etti ve e, AK Parti İl Başkanı da e, Bilal Saygılı atandı. E tabi Bilal Saygılı'nın atanması e, bence çok sürprizdi. Bana göre e, ben hiç beklemediğim bir isimdi. E, hani Bilal Saygılı'nın kötü bir siyasetçi, yeteneksiz siyasetçi e, olduğundan değil ama e, hani AK Parti e, de bugüne kadar seçilmiş, atanmış e, il başkanlarının en azından parti gelenek ve göreneklerine uygun olan, parti emeği, parti emeği çok olan, e, bugüne emek vermiş isimleri, isimlerden oldu en azından onu söyleyebilirim. E, ve şimdi e, tabii Bilal Saygılı'nın atanması başka bir tartışmayı da getirdi açıkçası. Yani e, hemen birçok gazetede yer aldı. E, açıkçası hatta ben de buna benzer bir başlık atmıştım. E, bizim gazetemizde de böyle bir e, başlık atılmıştı. Şimdi tabii şöyle, e, şimdi hemen bunu e, özellikle iktidara muhalif gazeteler hemen anında e, bunu şey yaptı. Şimdi daha önce de benim e, bundan yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce de yine böyle şey gündeme geldiğinde, Bilal Saygılı'nın il başkanlığı gündeme geldiğinde ben e, FETÖ konusunda soruşturma geçirmiş bir kişinin e, hani e, il başkanlığının e, AK Parti açısından sıkıntılı olabileceğini söylemiştim. Nitekim daha il başkanı olmadan önce de İzmir Milletvekili Atilla Sertel'in bununla ilgili e, biliyorsunuz bir e, açıklaması vardı. Bilal Saygılı ile ilgili. E, bildiğim kadarıyla mahkemelikler. Şimdi e, tabii hemen bir gün e, gazetesinin e, bir haberi vardı. E, Can Özçelik imzalı. iki bin dokuz, iki bin on dokuz yılında yayınlanan FETÖ Bosyası kitabında Saygılı'nın FETÖ lideri Fethullah Gülen'i Pensilvanya'da ziyaret ettiği yazıyordu. Yazıyormuş. Ee, Özçelik'in aktardığı, aktardığına göre Pensilvanya'da dört gün geçen Saygılı ziyaretini şöyle anlatıyor. üç yedi Ocak iki bin on üç tarihi arasında e, üç kişi Amerika Pensilvanya'ya gittik. Burada üç kişi Fethullah Gülen'in de katıldığı çiftlik evinde bize tahsis edilen e, müstakil evlerde evlerin bir tanesinde kaldık. Burada kaldığımız süre içerisinde e, her sabah e, sıfır dörtte namaz namaza kaldırılırdı. Daha sonra da kahvaltı yapılıyordu. Saat dokuzda da Fethullah Gülen geliyordu. Fethullah Gülen'in öğrencileri olan Mollalar hadisi ve terfis dersi veriyordu. Bu dersler esnasında Fethullah Gülen zaman zaman düşüncelerini ileterek onlara müdahale ediyordu. Sonra ne oluyor? Tabii bütün bunları söylüyor e, ve Bilal Saygılı, bu, bu bir gazetesi de vardı onların. E, e, soruşturma yapılıyor ve soruşturma delil yok denerek takipsizlik kararı veriyor.
Şimdi e, şöyle, şimdi bakın e, buradan şunu söyleyeyim. Şimdi az önce Urla'yı konuştuk değil mi? Urla Belediye Başkanı, Urla Belediye Başkanı Burak Oğuz e, FETÖ'yle işte e, FETÖ üyesi, e, FETÖ terör örgütü üyesi ol, olduğu gerekçesiyle e, biliyorsunuz alındı. Arkasından da e, yargılandı, tutuklandı, e, görevden alındı. Şimdi şu, insanın aklına şu geliyor. Hani hep böyle zaman zaman da siyasi tartışırız böyle. Yani e, hani bu FETÖ hiç mi siyasete sızmadı diye tartışmalar olur ya. Şimdi e, şeyi anlayabiliyorum. Hani e, iktidarın FETÖ konusundaki hassasiyetini anlayabiliyorum. İşte e, bazı memurların, e, bazı e, bürokratların bırak hani e, FETÖ'yle e, iktisatlı olmasını, yani e, Bank Asya'ya para yatırıp sadece para yatırdıkları için görevlerinden alınan, uzaklaştırılan e, insanlar oldu. Yani e, iktidarın bu kadar hassas olduğu, bu kadar şey olduğu bir konuda, e, hani bütün bu hassasiyetleri gösterdiği bir konuda e, bununla birlikte hani e, soruşturma geçirmiş e, bir ismi il başkanı yapması çok hayret verici. Ben, ben şahsen e, çok anlayamadım. Çok anladığım bir, bir durum olmadı yani. Hani e, adam Pensilvanya'ya gidiyor, orada kalıyor, onunla birlikte zaman geçiriyor, derslerine katılıyor. Yani e, böyle şey vardı ya, hani diyorlar ya böyle hassas, şüphen bile olsa, hani ne diyor? Şüpheniz bile olsa diyordu. İlk zamanları hatırlayın. Şüpheniz bile varsa diyor, hemen diyor onunla devletin ilişkisini keseceksiniz diyor. Partinin ilişkisini keseceksiniz diyor. İlk zamanları hatırlayın. E şimdi adam gitmiş, soruşturma geçirmiş, e, gözaltına alınmış, ifadesi alınmış ve hani e, delil yok diye şey yapılmış. Yani hiç mi böyle böyle kafada bir soru işareti kalmıyor? Ya da hani bugüne kadar AK Parti'de e, FETÖ'yle mücadele etmiş e, insanlara bakıyorsunuz mesela. Hani mücadele etmiş insanlara bakıyorsunuz. Yarın ne olacağını kimse bilmiyor. Yani e, şimdi bunun özdeşleşmiş, bununla ilgili soruşturma geçirmiş bir kişi il başkanı yapmanın bana bir kişi mantığını söylesin. Bakın ben Bilal Saygılı böyledir demiyorum. Böyle bir e, böyle bir e, şeyle ilişkisi var demiyorum. Ama bununla ismi geçmiş, bununla birlikte e, daha bundan iki ay önce, üç ay önce Cumhuriyet Halk Partili bir e, milletvekilinin bununla ilgili sorun, sorun önergesi vermiş, bununla ilgili açıklamalar yapmış. Bir milletvekili bütün bunları yapılırken niye Bilal Saygılı? Niçin? Ee, aynı hassasiyeti İçişleri Bakanı, İzmir Milletvekili Bedri Serter'le ilgili hatırlarsanız, C H P'de şöyle şöyle oldu, bu il başkanı FETÖ aldı getirdi, bunu il başkanı yaptı diye açıklamaları vardı. Hepimiz kıyameti kopardık, hatırlıyor musunuz? Hepimiz. Niye aynı hassasiyet Cumhuriyet Halk Partisi'nde bundan on yıl önce il başkanlığı yapmış bir kişiyle ilgili bütün bunlar konuşulurken niye aynı hassasiyeti AK Parti kendi e, partisinde göstermiyor? Urla Belediye Başkanlığı görevden alırken birçok belediye başkanını e, acaba e, işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, e, ondan sonra Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı, daha birçok belediye başkanının geçmişte cemaatle ilişkisi var diye kafaları soru işareti kalmasın diye görevlerinden istifaları alınırken yani e, Bilal Saygılı'nın e, nasıl bir özelliği var? Niye Bilal Saygılı bütün bu şeylere rağmen e, Saygılar, e, Bilal Saygılı gelirken e, görünmüyor? Yani o zaman e, işte insanlar bunu sorguluyor. Yani e, hani zaman zaman muhalefetin söylediği e, şey şu değil mi o zaman kardeşim? O zaman FETÖ'yle e, gerektiği gibi e, mücadele etmiyorsunuz. Madem bu kadar tehlikeli bir örgüt, madem bu kadar e, bu örgüt her yere sızabilir, her şeyi yapabilir. Ya bu adam gitmiş Amerika'da Fethullah Gülen'in olduğu çiftlikte kalmış. Onlarla bir ilişkisi, ilişki kurmuş. Kaç kişi bugüne kadar Fethullah Gülen'le gidip görüşebilir? Soruyorum size ya. Eğer yargı kararını e, göze alırsak, eğer yargı kararı, kararını e, baz alırsak, e, yargıdan bir sürü aklanmış bürokrat e, ya da bir sürü akademisyen var. Bu konuda beraat etmiş. Bu konuda takipsizlik almış. Onlar niye görevlerine dönmüyor? Onların niye o zaman görevlerinin başına tekrar geri çevirmiyorsunuz? Yani ya böyle bir e, şey olabilir mi? E şimdi bunu e, şimdi bunu buradan söylerken e, ya da bunu burada gündeme getirirken ya da bununla ilgili e, niye kimse e, tek kelam etmiyor? AK Parti içerisinde niye buna itiraz gelmiyor? Niye kimse konuşmuyor?
Hani bu ülkeyi seviyorsunuz hepiniz. Bu ülkenin birliği, beraberliği. on beş Temmuz'da alanlarda e, hepiniz bağırıyordunuz. Yani e, cemaatin evine gitmiş, orada kalmış. Birinin il başkanı olmasını nasıl içinize sindiriyorsunuz ya? Kim anlatabilir bana şimdi FETÖ'yle mücadelede AK Parti'nin bu konudaki gerçekten e, iradesini kim, kim benimle konuşabilir ya? Kim bana anlatabilir? Bu ülkede şehit olan evlatlarımızın hesabını kim verecek? Kim verecek ya? AK Parti'de başka adam yok mu? İl başkanlığı yapacak kimse kalmadı mı? Nasıl anlatacak? Şimdi muhalefet siz yani FETÖ'yle mücadele dediğinizde C H P'liye, C H P'lilere bunları söylediğinizde ya ne konuşuyorsun? Sen il başkanı soruşturma geçin, FETÖ'cü il başkanı soruşturma geçin, bu FETÖ'cü dediklerinde ya da böyle bir tartışmanın içine partiyi soktuğunuzda bunun hesabını kim verecek ya? Bu kadar kritik, bu kadar önemli, bu kadar hayati bir seçim diyorsunuz. Ama öbür tarafta muhalefetin eline bu kadar büyük bir kozu getirip kucağına atıyorsunuz. Bunlar konuşulmayacak mı sanıyor? Bu, bu atamayı yapanlar, e, bu A K P teşkilatlarını bunun içine sürükleyenler, yani bunu muhalefet konuşmayacak mı? Bu il başkanı ne kadar muhalefet edebilecek burada? Hep beraber göreceğiz. Edemeyecek. Çünkü her konuştuğunda o kartın önüne koyacaklar. Her konuştuğunda o kartın önüne koyacaklar. AK Parti e, Bilal Saygılı'yı atayarak kendi kafasına sıkmıştır. Bırak ayağına, kafasına sıkmıştır. Bu kadar kritik bir seçimde, bu kadar e, önemli bir seçimde, ya tartışmalarına uzak bir e, il başkanı, e, teşkilatları tanıyan, teşkilatları bilen, teşkilatları gerçekten çok hızlı organize edecek bir il başkanı. Üç aday içerisinde iki aday öyleydi. Niye bu iki aday olmadı? Niye bu iki adayla yürünmedi? Özgür Özel yıllarca teşkilatların içinde, yıllardır İl yönetimlerinde değişik görevler aldı. Çok kritik görevlerden geldi. İlçe başkanlığı, özür dilerim, birçok hepsini bilir. Diğer kalan e, arkadaşımız yine öyle. Niye bunlar olmadı? E şimdi ondan sonra biz FETÖ'yle mücadele edeceğiz. Bunu kimseye anlatamazsınız. Bu şu, şu il başkanlığı atamasını yapanlar bunu anlatamazlar. Ben size söyleyeyim. Bakın bu, ben buradan söylüyorum. Ben az önce söyledim. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Ben Bilal Saygılı FETÖ'cüdür. Bilal Saygılı suçludur. Bilal Saygılı. Ben bunu, ben bunu söylemiyorum. Ama şu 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 manşeti arttıran, bakın şu manşeti arttıran İl başkanı atıp şu manşeti attıran e, kişilerin ben e, AK Partililiğini sorgularım arkadaş. Onu söyleyeyim. Bunu kim önermişse hep Sayın Cumhurbaşkanı yanıltmıştır. Ben size onu söyleyeyim. O yüzden ben e, AK Parti içerisinde de gerçekten e, belli e, kesimlerin hala e, farklı hesaplar olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden de e, bu kadar kritik ve önemli bir seçimde e, bu kadar sorunsuz e, bir e, süreç yaşanması, yaşanma ihtimali varken parti bu tartışmanın polemiğin içine sokmasının e, bir e, mantığını göremiyorum. Oysa ki bundan önce il başkanlığı yapmış Kerem Sürekli'nin e, parti teşkilatlarında yaptığı, gösterdiği çaba, e, yaptığı toparlayıcı rol ve partinin Türkiye'de bu kadar oy kaybederken hala anketlerde İzmir'de bu kadar yüksek e, oy almasının e, getirdiği sebepler ortadayken e, gerçekten bu konuda özellikle AK Parti içinde de tereddütleri olan, e, özellikle FETÖ ile ilgili e, bir e, kaygısı olan insanların da e, kafasına tekrar bir soru işareti e, gelmesine sebep e, verdiğini düşünüyorum. E, konuştuğum birçok AK Partiliyle e, bu konuyu konuşurken herkes bir kaygıdan, bir kafasına soru işaretiyle e, şu an e, partiye bakıyor. Dolayısıyla ben önümüzdeki süreçte AK Parti'nin gerçekten bununla ilgili e, sıkıntıları yaşayacağını düşünüyorum. Hep beraber göreceğiz. E, dolayısıyla e, AK Parti'nin alacağı o sonuç, e, İzmir'den çıkacağı, e, çıkacak olan tablo e, bizi nereye götürecek hep beraber göreceğiz.